Değerli izleyiciler, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Burak Akkol, 2022 yılı asgari ücret çalışmalarına dair önemli bir açıklamada bulundu. Akkol, yazılı açıklamasında milyonlarca çalışanın hayatını doğrudan ilgilendiren asgari ücret konusunda Ekim ayından beri tüm sosyal paydaşlarla yoğun şekilde görüştüklerini belirterek bu kapsamda Türk İş başta olmak üzere işçi konfederasyonları ve sendikaları, siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, işveren kuruluşları, küçük, orta, büyük ölçekli işletmeler ve temsilcileri, akademisyenler ve ekonomistler ile istişarelerde bulunduklarını vurguladı. Hem çalışan hem işveren bakışını anlamak için yaptıkları araştırma ve analizlerde kamuoyunun beklentilerini yakından takip ettiklerini bildiren Akkol şunları ifade etti. Sahadan aldığımız veri, görüş ve önerilerle ayrıca uzman ekiplerimizin teknik analizleriyle çalışmalarımızı yürüttük. Tüm sektörlerde hem çalışma arkadaşlarımızın hem işverenlerin beklenti ve görüşlerini çalışmamıza dahil ettik. Komisyonda da bu çalışmalarımızdan, görüşmelerimizden elde ettiğimiz analiz ve önerilerimize yer alacağız. Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu olarak birinci önceliklerinin her zaman olduğu gibi ülkenin ve çalışma arkadaşlarının sürdürülebilir refahı olduğunu anımsatarak şu ifadeleri kullandı. Çalışanlarımızı enflasyon karşısında koruyacak bir asgari ücret belirlenmesinden yanayız. Ancak diğer yandan da unutmamalıyız ki tüm dünyada artan emtia fiyatları, enerji ve taşıma maliyetlerinin yanı sıra çip krizi gibi küresel sorunlar ve yeni varyantlardan kaynaklı yüksek belirsizlik ortamı birçok sektörü olumsuz etkilemeye devam ediyor. Bu ve benzeri nedenlerle üretici enflasyonunun %46'yı aştığı bir dönemden geçiyoruz. Böyle bir ortamda işletmelerimizi ve üreticilerimizi ayakta tutacak ve üretimin devamlılığını sağlayacak bir asgari ücret seviyesinin belirlenmesi hayati önemdedir. Dönemin koşulları dikkate alınarak çalışanı da üreteni de koruyacak dengeli bir asgari ücret belirlenmesi çağrısında bulunuyoruz. Başta asgari ücret olmak üzere tüm ücretler üzerindeki vergilerin kademeli olarak düşürülerek dengeleri sarsmadan çalışanların gelirlerinin artırılabileceğine inanıyoruz. Aynı zamanda asgari ücret işveren teşvikinin bu yılda devam etmesinin hiç olmadığı kadar kritik olduğunun ve yeni istihdam yaratılmasında kayda değer bir fayda sağlayacağının altını da bir kez daha çizmek isteriz. Yeni asgari ücretin en kısa sürede netleşmesi konusunda kamuoyunun büyük beklentisi olduğunun farkında olduklarını belirten Akkol şöyle devam etti. Asgari ücret Tespit Komisyonu'nda görüşmeleri hızlandırarak süreci Aralık ayının başında tamamlamaya hazırız. Buradaki en büyük temennimiz çalışma hayatının tüm paydaşları olarak üçlü mutabakata varılması ve uzun yıllar sonra ilk kez işçi, işveren, kamu olarak birlikte imza atılmasıdır. Birlikte mümkün anlayışı ile bu zor dönemi yine işçi, işveren, hükümetimiz ve tüm sosyal paydaşlarımızla açık diyalog ve dayanışma yoluyla en iyi şekilde aşacağımıza inanıyoruz. Geleceğimize, çalışmalarımıza, işletmelerimize ve işimize katkı sağlayacak her türlü karara destek vermeye hazırız dedi.
Değerli izleyiciler, konuyla ilgili yeni gelişmeler yaşandığında yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Sizlerden tek ricam kanalıma abone olup özellikle videoyu beğenerek bana destek olmanız. Yeni videolarda buluşana dek sevgiyle, sağlıcakla kalın.